Sen ne soracaksın tanıtımla ilgili?
Kırpanlar var da. Ben abi tanıtma şimdi şöyle bir şey merak ettim.
Sor abi.
Sen dedin ya bir yerlere gidiyor dedin ya, bir yerlere gidiyor dedin ya.
O, Acun abi olayları anlatman lazım.
Yani
Ya onu şimdi o kadar, şimdi sen de meraklısındır her zaman belki sorarsın.
Konseyini çektiniz mi peki?
hayır şimdi bir şey mi var yani?
Yani,
Bir ceza var mı?
Konsey çekildi mi olayın?
Bir bırakan var mı? Ne bileyim. Bırakmak isteyen var mı ya?
yani şöyle yani olaylar var diyeyim, daha fazlasını sorma sen şu anda.
Bırakan var mı?
Ama hani Yusuf'u seyrettiniz mi bilmiyorum.
Bırakıyorum artık dedi o da.
Şimdi işte
İşte biz orada kaldık.
Hayır,
Bitti diyor
tanıtımda gördük yani.
seyrettiniz mi bilmiyorum
ya, bitti diyor.
O da bırakıyorum diyor.
derken şey onun önünde mesela garip şeyler oluyor filan. Hani bana soruyorsanız bir iki daha yaşayacağız yani.
Bir
Bir ilki daha yaşayacağız.
Ha yani şu <laughs> bence yani
ilk daha mı? İlk kalmadan.
Yusuf
çünkü olanlar normal şeyler değildi benim gördüğüm yani.
Biz Asena'ya söylediği birkaç şeyi duyduk.
Ben oyunda seyrettiğim için söylüyorum. Benim oyunda gördüklerim yine normal şeyler değil.
Yusuf herhalde çok kasaba gidiyor. Kıza kemik vereceğim falan demeye başladı.
Bilmiyorum şimdi oraları çok anlatmayacağım.
Evet, hoş şeyler söylememiş.
Ama bilmiyorum öyle değil mi? Yani Furkan?
Ama ilk ne
Yani
Sen yani Survivor'daki...
olabilir ona inanın.
Soru hakkımı bitirdim şu an.
Evet.
Ne olmadı ki Survivor'da, daha ne oldu?
Ya niye sormuyorsun?
Hayır.
Sormadı dedim.
hayır şöyle bir yandan tabii tanıtımı izliyoruz. Şimdi bütün olayı tamamen anlatmak da olmaz. Yarın izleyip görmek daha doğru olur noktasında olduğum için ben de çok irdelemek istemiyorum.
Evet. Ya ben şimdi yarınla ilgili promosyon yapmak istemiyorum. Orada çünkü konuşurken kazara bir şeyler söyleyebilirim.
Sadece şunu soralım o zaman.
Şu an düşünüyorum.
Yarın cevaplar alacak mıyız?
Ha düşünüyorum yani şimdi
Topa girmeyeyim diyorsun.
Sadece onu soralım.
tanıtımda girenler, girmeyenler, neyi söylersem ne olur falan.
Yarın her şeyin cevabını alacak mıyız peki? Onu soralım.
Yarın fazlasıyla.
Tanıtımı hatırlamıyor musunuz?
Fazlasıyla.
Tanıtım.
Tamam abi bir soru soracağım.
He.
Acil durum konseyi gibi bir şey var mı? Al soru bu.
Ben onu sordum. Konseyi çektiniz mi diye cevap alamadım.
He.
<laughs> İnsana doğru döndünüz.
Ben öyle bir soru sormak istedim. Yani Allah Allah.
Bu olayın konseyi çekildi mi?
Patron, insanlar böyle şeyleri merak ediyor.
Bu olayın konseyi çekildi mi?
Biz merak etmiyoruz da şimdi seyirci şu anda inan merak ediyor.
<laughs> İhsan merak ediyor diyor bak bu da.
İhsan bir kere çok merak ediyor. İhsan'ı bir aydınlat patron.
Abi dün bu arada İngiltere'deydin.
Geldiniz artık Acun Bey. Bir şeyler söyleyin.
Tebrik ediyoruz. Galip geldi. Dur yumuşatalım ortamı.
Tabii.
Konuyu değiştirme İhsan.
Sen ama cevaplayacaksın değil mi ona?
Tamam, onu birazdan tekrar geliriz. Birazdan tekrar geliriz.
Yok soru sormuyoruz o zaman çünkü ben gerçekten şimdi şeyde kaldım.
Evet. Tabii.
Tamam abi.
Zor durumda kaldım.
Yayın akışı falan karıştı.
Dün abi İngiltere'deydin.
Evet şimdi.
<laughs> Yayın akışında acaba ne
Topa girmeyeyim diyorsun.
Tebrik ederiz abi.
vardı?
Çok önemli bir takım yendiniz.
Ha evet işte bu abi böyle sorular.
Heh, evet. Doğru. Doğru.
Bravo, tebrikler.
Evet.
Soru bu.
Futbolla ilgili
Evet.
Abi
konuşalım biraz.
Sonra dün mesela Halston
Millwall diye bir takım var.
Heh.
Gerçekten yukarıya oynuyor. Adamlar için yani 3 puan yani şart. Hull City geldi.
1-0 yendi değil mi?
Yendi. Devam et.
güle oynuyor.
<laughs>
Yani
Olsun 1-0,
Tebrikler abi.
şöyle söyleyeyim.
1-0 bizim olsun, bizim olsun, 1-0 olsun.
Yani şöyle anlatayım. İngiltere futbol maceramızı zaten biliyorsunuz ama kısa özeti yani şu anda bu sene için ne beklediysem o hayata geçti. Çok mutluyum. Yani şöyle çok mutluyum. Geçen sene 51 puan toplamıştık bütün sezon. Şimdi bitmesine 6 hafta var. 52 puandayız. Yani bu takımın hani şimdi bir takım ben bir sihirbaz değiliz. Hani bir iş böyle progressing ister. Ben elimden geleni yaparak ekibimle birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Orada bir hedefim de tarih yazmak. Bunda da çok inançlı ve iddialıyım tabii ki. Hani elimden geldiğince her sene öbürünün üzerine koyarak gideceğiz. Geçen senenin puanını 6 hafta kala geçtik. Önümüzdeki sene aynı bu ivmeyi sürdürürsek de playoff'tayız.
Yani bizim takımımız geçen seneyle bu sene arasındaki gelişimi önümüzdeki sene gösterdiği anda playoff'tayız. Playoff olursa da yani Murat sana şöyle anlatayım. Bir maça çıkıyorsun finalde.
Evet.
Tamam mı? Final dünyanın en pahalı maçı.
Of.
O maç, yani final maçı Wembley'de oynanıyor. O dünyanın en pahalı maçı. Sebebi de ödülün büyüklüğü.
Vay vay vay. Evet. Bir de Wembley'de oynaması da çok.
Ödül
Kazanan Premier Lig'e çıkıyor.
Premier Lig'e çıkıyor. O yüzden ödül bu olduğu için o dünyadaki en önemli maddi olarak en önemli maç olarak kabul ediliyor. Manevi önemi de zaten daha da fazla.
Oyuncular için de büyük olay.
Akrabımız.
Wembley'de oynayacaklar.
Evet.
Kolay mı yani Wembley'de oynamak?
Şimdi bizim hedefimiz sene ilk 6'ya girmek. Yani inşallah şu andaki işte ivmemizin üzerine bir o kadar daha koyabilirsek de onu yaşayacağız.
Bir soru sorabilir miyim?
Taraftar da çok inanıyor bize bu arada. Yani rekor kırdık. Bunu bilmen lazım. 24 bin kişi geldi abi. Ya maça 24 bin kişi geldi. Geldiğimde yani 8 bin kişi vardı tribünde o hafta. Şu anda 24 bin kişi geldi. Bu benim için çok büyük mutluluk.
Kapasite kaç abi?
26.
Zaten neredeyse.
Yani
Merdivenlere oturulabiliyor mu? <laughs>
şey
Bak bir sorun var ama çok önemli bir soru Murat abi.
sor kardeşim.
Bak abi şimdi siz Cuma günü maç yaptınız. Ozan Tufan 2 gol attı. Fenerbahçe'den Allahyar 1 gol attı. Dünkü maçta da Traore Hatay'dan aldınız. Yani Türkiye'den giden futbolcular katkıda bulunuyor.
Evet.
Şimdi şunu soracağım. Türkiye'den başka gidecek futbolcu var mı?
Ya şöyle söyleyeyim. Yani projemiz büyük ölçüde yani hayata geçti bu sene için. Ama eksiklerimiz var. Onları da düzeltip önümüzdeki sene zaten biraz daha, yani biraz daha yani bir o kadar daha yükselmek istiyoruz ki.
Var mı gözüne kestirdiğin futbolcu abi?
Traore muhteşem oynuyor. Ozan mükemmel oynuyor. İşte dediğin gibi 4-4 bir maç yaşadık. 2 gol attı. Yani Ozan'dan çok çok mutluyum. Pelkas'tan mutluyum. Traore şov yapıyor tek kelimeyle şu anda. Yani Türkiye Ligi'nden iyi olur dediğimiz oyuncular zaten test edilmiş olduğu için bunların oradaki başarı ihtimali de çok yüksek oluyor. Allah'a büyük sakatlık geçirdi. Yine o da gol attı geçen hafta.
Dün asist yaptı.
Asist yaptı dün. Yani bir gol bir asist 2 hafta. Ozan 2 gol. Traore bir gol. Yani maşallah iyi gidiyoruz yani. İnsan yani bir hayal bu. Ben hayallerin peşinde koştum hayatım boyunca hep. Burada da böyle bir Premier Lig hayalim var. Ondan sonra da daha da ilerileri var. Ve dediğim gibi şimdiye kadar hayatım boyunca elimden geldiğince her şeyi yapıp bütün hayallerimi gerçekleştirdim. Şimdi yeni bir hayal kuruyorum. Seyircilerimizin, daha doğrusu vatandaşlarımızın büyük desteği var. Her yolda gören beni Hull City, Hull City diyor. O beni çok motive ediyor. Tribünde 10 bin kişi maçta, son maç. 10 bin kişi ayağa kalkıp Acun bize el salla dediler ya İngiltere'de. Yani şey benim için hani gerçekten büyük mutluluk.
Senin için değil, Türkiye için de gurur.
Yani çok
Sırf sen mütevazı olduğun için söylemiyorsun da Türkiye için de gurur. Seni Acun Acun diye İngilizler Acun Acun diye bağırıyor. Bir Türkler için de gurur yani.
yani onları da mutlu etmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Taraftar şimdi önümüzdeki sene için herkes hazır. Tek hedefimiz Premier Lig. Buna inanıyoruz ve inşallah Başaracağız.
Evet.
Acun abi şimdi herkes kendi alanıyla ilgili soru sorduğuna göre ben de parmağımı kaldırıyorum. Çünkü ben de Fenerbahçe ile ilgili aslında biraz sormak istiyorum. Çünkü geçen hafta talihsiz bir haftaydı bizim için. Hani bu hafta galip geldik ama hani sizin de fikirleriniz nedir? Biraz merak ediyorum açıkçası yani. <laughs> Yine topa girdim şu an.
Abi.
Ya ben tabii ki ağır Fenerbahçeliyim. Bunu bütün Türkiye biliyor. Yani 500 deplasmanına falan gitmişimdir Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'yle olan bağım kuvvetini bütün Türkiye zaten biliyor. Şimdi yaşadığımız günler tabii ki yine kötü gözüküyor. Şu anda negatif bir durum söz konusu olabilir. Ben hayata bakış açım olarak söylüyorum. Biz taraftarların böyle durumlarda daha çok destek vermesi gerektiğini düşünüyorum. Hani benim hayata bakış açım bu. Hani ben eğer taraftarsam işte bugünlerde daha çok destek vermem lazım. Hem başkanımıza hem de futbolcularımıza. Yani ben futbolcularımızın böyle net olarak sahada eleştirilmesini doğru bulmuyorum. Anlık kızgınlıklarla böyle şeyler yapılıyor olabilir ama o emek veren futbolcuların bir golü kaçırdıkları diye ellerinde olmayan bir sebepten dolayı böyle bir protesto olur da acayip bir hareket yapar bir futbolcu, o zaman anlayışla karşılarım da gol atamadı, işte golü kaçırdı, öyle oldu böyle oldu. Ben üzülüyorum açıkçası. Onlar emek veriyorlar yani takım için. O yüzden futbolcuların bu derece eleştirilmesini çok doğru bulmuyorum. Onların motivasyonunu bozmamamız lazım. Onlara destek olmamız lazım. Ve halen de hani sezonda sonunda değiliz yani, daha var. Hani böyle 2 hafta falan da kalmadı. Öte yandan hani başkanımız için de birkaç şey söyleyeyim sen sormuşken. Başkanımızı gönülden destekliyorum. Her şeyini Fenerbahçe için şu anda veriyor. Elinden geldiğince, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Daha belli değil bu sene. Hani nerelerden ne şampiyonluklar değişti. Yani kim şampiyon olursa tabii ki gönülden tebrik ederim. Ama bugün Fenerbahçe'nin şansı var mı diyorsanız var. Kupada çok ciddi bir noktada. Ligde de her şey olabilir. Ben yani Ali Koç için şunu söyleyeceğim. Kendisini de tanıdığım için, yani verdiği enerjiyi bizzat gördüğüm için, nasıl mağlup olduğu zaman kahrolduğunu da gördüğüm için ben bugün itibariyle yani şu anda gönlümden geçen başkanımızı sonuna kadar desteklemek, onu daha da motive etmek ve inşallah başarılara ulaşmak. Çünkü unutmayın, dünya çapında bir hoca getirdi bu sene. Hani getirdiği hoca zaten marka. Öbür tarafta takıma baktığımız zaman hani Arda'sı, Emre'si, hani takım da kuvvetli. Bazen olmayınca da olmuyor. Hani Beşiktaş maçı, Beşiktaşları tebrik ediyorum İhsan.
Sağ ol abi.
Gönülden tebrik ediyorum seni. Bütün Beşiktaş camiasına da sevgiler. Ama hani maçın ani bir dönüşü, böyle hani çok nadir olabilecek bir maç dönüşü var orada. Futbolda bunlar da var. Bazen karşı takım çok gününde olur. Bir anda 20 dakikada gol de atar. Ama kısa özeti başkanımızı destekliyorum.
Benim yani bir Fenerbahçe olarak görevim benim açımdan zor zamanda daha çok destek vermek. Hem futbolcularımıza hem başkanımıza sonuna kadar destek vermek ve Ümit'in halen kaybolmadığı bu sezonda da sonuna kadar zorlamak. Hani inanmakla, zorlamakla bir şeyler olur hayatta. Öyle güle oynuyor olmuyor. Ve ben de elimden geleceğim.
Fenerbahçe dediğim gibi zorlamak abi. Zorlamadan olmuyor Fenerbahçe.
Zorlayacaksın. Hayatta zorlayacaksın.
Yani.
Evet, hepimiz morali bozuldu. Hepimiz, ben de statlıydım. Hepimizin morali bozuldu. Herkes belki saygı da duyuyorum. Seyircilerimiz hani çok büyük taraftar, Fenerbahçe taraftarı.
Bir hasretlik var.
Gerçekten çok hasretlik var, enerji var ama ben dediğim gibi hani böyle günlerde takımımızı biraz daha iterek, daha biraz da derken tam anlamıyla iterek o moral bozukluğunu pozitife çevirmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden inşallah hayırlısı olur ama ben ümidimi de kaybetmedim.
Bizim sloganımız belli abi. Hep destek, tam destek diyoruz efendim. Ben kendi inisiyatifimi kullandım. Biraz süreyi açtım. Sizden de izin isteyerek efendim Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Acun abiyle birlikteyiz. Tabii ki biz hemen bir Türkiye-Yunanistan Survivor'da bu maçı soracağız. İki takım yarışmacıları da sabırsızlıkla bunu bekliyor. Bu arada Yunanistan Survivor'da bayağı bir karışık gidiyor.
All Star ya orası.
All Star.
All Star.
Hatta Türkiye Yunanistan'dan bazı yarışmacılar da var.
Var.
4-5 tane yarışmacı var içeride.
Alakayı
Hayır, size çok garip bir şey söyleyeceğim. Aslında bu akşam Yunanistan'da konsey yayınındayım. Yani evet, Yunan konseyini yapmak zorunda kaldım.
sen oraya mı yapıyorsun abi?
Çünkü Yunan sunucu reklam çekmek için sevgili Yorgos Atina'daydı.
He he.
Ve bir yarışmacı için acil durum konseyi oldu.
Acil durum konseyi.
Evet.
<laughs> Ne gibi bir acil durum
Yani
Acun abi
acaba?
evet.
o da mı gitti?
Nasıl bir acil durum bu
<laughs>
Allah Allah.
acaba?
Evet, yine
O da mı?
Bu ara devamlı acil konseri.
ya Murat kural ihlali oluyor mu zaten? Yani kural ihlali duruma göre out. Yarışmacının biri, Yunan yarışmacının biri Afroditi, bu arada tanıyorsunuz.
Ha, Afrodit.
Bizim, evet.
Afrodit.
Bizim evet.
Evet.
Aa, güzel, iyi
Abi
Türk Yunan'dan.
yarışmacı. İyi yarışmacı.
lokallerden yemek pazarlığı yapıyor. Onlara yalvarıyor lokallere filan.
3 maç ceza.
Hayır.
Hayır.
Sonra lokalde kıyamıyor. Ona yiyecek getiriyor. Biz Yunan yarışmacılarla konuşmuştuk bu konularda. Hani böyle organize bir eğer çalma olursa diye diskalifiye olacak diye Afrodit'i diskalifiye etmek zorunda kaldık.
Aa.
Evet, kaybettik Afrodit'i yarışmadan yani.
Yemek aldı diye diskalifiye.
Ama hayır, organize olursa.
Ama organize
Yani biz Survivor'da onu çaldın bunu çaldın 2 oyun 3 oyun ceza veriyoruz. Ama sen kalkıp oradaki lokal bir Dominikli ile bir operasyona girmeye kalkarsan bu tespit edilirse o zaman diskalifiye oluyorsun. Diskalifiye ettik, üzüldük tabii.
Afrodit sarışındı değil mi bizim şey?
Yo, o da...
Evet.
Evet, evet.
Yüksek atlamacı.
Abi çok iyi yarışmacıydı ya.
Bravo.
Ben en çok benim şampiyonluk adayımdı.
Evet. Ya arkadaşlar çok basit.
Afrodit değil mi?
Kurallar var, herkesin uyması gerekiyor. Yani bunun her yerde burada.
Her yerde burada olmadı değil mi?
Hani
Bu her yerde böyle.
Her yerde böyle.
Böyle.
her yerde böyle.
Bu her yerde burada değil. Bu her yerde böyle.
Doğru.
Kurallar var, uyması gerek.
Yarışmacı kalmadı Yunanistan'da, biz ne yapacağız abi, nasıl olacak?
Var var.
Var mı?
İki takım şu anda 7'şer 8'er yarışmacı var ya.
Sen takımlar bayağı iyi insan.
Bir de ben konseyde gördüm.
Sen bayağı ilgileniyor
Ria var orada. Ria.
Sen bir görsen yani bayağı var ya, bayağı yarışmacı var.
musun? Allah'tan Yunan Survivor'la ilgili bir şey sormadık İhsan'a, yarışmacı kalmadı filan. Bu da
Hayır ben ne bileyim abi.
Yarışmacılar bayağı iyi bu arada.
şeye benziyor.
Hayır abi en son geldiğinde Dalaka gitmişti.
Komşunun
Şimdi Afrodite gitti.
paniği gibi. Ay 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 yarışmacı kalmadı, ne yapacaklar şimdi? İhsan biraz öyle oldu.
Abi her geldiğinde bir yarışmacı gidiyor.
Peki.
Ay insan çok çok iyi yarışmacılar var, sen
Dalaka, Afrodite.
İhsan yani yapacak bir şey yok.
rahat ol.
Gönül ister ki kimse gitmesin. Benim gönlümden geçen o. Ama kurallar var. Murat sen çok iyi. Bu konuya en tecrübeli olan sensin.
Evet.
En hassas da Murat abi bu arada.
Hayatta kurallar vardır.
Doğru.
Kurallara uymuyorsan ayrıcalık olmaz.
Kırmızı ışıkta
Evet.
Tamam bir şey, o zaman bu soruyla
geçtim mi polis durdurur,
Murat abi aşırı
ilgili bir şey söyleyeyim.
ceza yazar abi.
hassas bu konularda.
Yok ben kırmızıda geçmeyecektim.
Bir kere benim orada hala içeride favori yarışmacım var.
Bırakın bu işleri ya.
Onu söyleyeyim, içerideki favori Ria.
Aa
İlyas benim.
Ria.
çatlatıyoruz. Riyad'ın kazanma şansı çok fazla diyemem.
Düşük ama
Ria
İlyas.
o zaten hayır.
butikçiydi değil mi bu?
Ben zaten onun
Mykonos'ta indirim mi?
Mykonos'ta butikçiydi, hatırlıyorum ya.
evet.
İndirim mi Mykonos?
Hayır şöyle bir kere çok zarif.
Ay evet ama tatlı.
Çok zarif bir yarışmacı. Kaliteli. Evet diyoruz ve buyurun bir sorunuz daha var.
Abi sor bir şey.
Çabuk.
Aynı olay Türkiye Survivor'ın olsa ceza ne olur? Böyle organize bir şekilde yemek olayına girerse.
Bunun kuralı belli zaten ya.
Ya
Kural abi.
Yani
Türkiye'si Yunanistan'ı var mı kural?
lokalle anlaşma yapamazsın.
yapamayız. Yani tutamayız kimseyi.
Sen İhsan Yunanistan'da kırmızıda geçiyorsun, İstanbul'da da geçiyorsun. Değişik mi İhsan? Ne biçim soru soruyorsun sen ya?
Hayır abi, hayır abi şimdi şöyle
Yani bu soru
Tamam artık
Yunanistan...
anlamsız oldu ya.
Hayır Yunanistan
daha izin veremeyeceğim artık.
Soru
Tamam.
Survivor'ında kurallar konulmuş ya başta.
hakkımızı kötü bir soruyla.
Teşekkürler İhsan. Çok teşekkür ediyoruz.
Kötü bir soruyla.
Yarınki programda bol bol bu soruları bana sorarsın ben.
İhsan sen yavaş yavaş sahura doğru devam et.
<laughs> Acun abicim programımızın sonuna geldik.
Karnın acıkmış senin.
Selam faslındayız.
Evet.
Var mı özellikle selam göndermek istediğiniz biri?
Yok, gönülden herkese sevgiler. Seyircilerimize de çok teşekkürler. İlgilerinden ötürü. Onları seviyoruz.
Evet efendim, bu gecelik Survivor Ekstra'nın sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.